Evet, bu sorumuz karstik arazilerde oluşan karstik şekillerle ilgili bir soru. Şimdi arkadaşlarım ÖSYM karstik arazilerle ilgili soru sormayı çok seviyor. Karstik arazi demek ne demek? Kireçli arazi demek. Kireçli olduğu için bu tür araziler suyu görünce ne oluyor? Hemen eriyor. Yani kimyasal çözünmeye uğruyor. Bu tür arazilerin Türkiye'de en fazla olduğu bölgemiz Akdeniz bölgesi, Antalya bölümü. Özellikle neresidir? Teke, Taşeli platosudur. İşte karstik araziler ne demiştik? Kireçliydi. Suyu görünce ne oluyordu? Hemen eriyordu. Eriyince ortaya bir takım şekiller çıkıyor. Biz bu şekilleri kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Aşınım ve birikim şekilleri olmak üzere. Aşınım şekilleri en küçüğünden başlayacak olursak lapya, dolin, uvala, polye, mağara, obruk, düden. Söyler misiniz? Lapya, dolin, uvala, polye, mağara, obruk, düden. Bir de birikim şekilleri var. Mağaraların içindeki şekiller sarkıt, dikit ve bu ikisi birleşiyor sütun. Bir de basamaklı parlak yüzeyler var. Denizli, Pamukkale'de. Onlara da ne diyoruz? Traverten diyoruz. Şimdi lapya en küçük karstik aşınım şeklidir. Bu doğrudur. Polya en büyük karstik aşınım şeklidir. Dolayısıyla üzerinde tarım yapılabilir, yerleşme kurulabilir. Birikim değil, aşınım şeklidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış verilmiş. Traverten basamaklı parlak yüzeydi. Sarkıt, dikit, sütun, traverten birikim şeklidir. Bu doğru. Obruk mağara tavanlarının çökmesi sonucu oluşan derin çukurluktu. Mersin'deki cennet cehennem obrukları aklınıza gelsin. Aşınım şeklidir, doğru. Sütun mağaraların içinde oluşan birikim şeklidir, doğru. Uvala lapyaların birleşmesi sonucunda oluşan lapyaların biraz daha büyüğüne verilen isimdir. Aşınım şeklidir, doğru. Sarkıt aşınım değil, birikim şeklidir. Yanlış. Mağara yeraltı boşluğudur. Aşınım şeklidir. Birikim değildir. Bu da yanlış. Yanlış olanlar bu durumda 2, 7 ve 8'dir. Yani cevabımız B şıkkı diyoruz. Ama soru çözmek değil. Amaç var olan bilgileri tekrar etmek arkadaşlar. Bu da öğretici bir soruydu. Az sonra yine böyle sorular gelecek.